Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle.
Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle.
Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle. Allahümme leke sumtu ve bike âmentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizqike eftartu ve li savmi gadin neveytu fağfir li ma kaddemtu ve ma ahhartu. Ey Allah'ım! Senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Verdiğin rızıkla iftar ettim. Yarının orucunu tutmaya niyet ettim. Önceki ve sonraki günahlarımı affeyle.